Oraya bırak dedim ha.
Gene alet ya.
Yine öyle kes senin üstüne.
Ondan o kadar almaz.
Benim yukarıdan geçmiş onlar.
Şöyle bak fotoğrafı çekeceğiz la.
Sardeşin.
Senin yoldan geçmiş.
Çekiyor mu Cemal?
Çekiyor çekiyor.
Hadi bak. Ha. Oraya bak lan fotoğrafı çekelim bak ha.
Sardeşin üstündedir.
Ha.
Ha bak şöyle.
Sen görmezsin ya gören
Bak de.
Ha.
oğlu. Ulan onun fırça yapalım ulan.
Al giy.
Fotoğrafı çekilsin hadi.
Ha.
Hadi bakalım.
Gel gel. Şöyle bir arkadaşlar çekiverem.
Hadi bakalım. Ha.
Aslanım de. Domuzu gerili gerili vuralım dedik. En sonunda Allah nasip etti.
Denk geldi yani.
Kaç yıldır çıkıldı denk geldi.
Kaç yıldır çıkıyorduk ama birini kaçırdım. O da çok büyüktü abi.
Sabahına kaçan değil mi?
Sabahleyin attım vursaydım.
İkiye attın sen lan.
İki vuramadım abi.
Nereye gitti o?
Yukarı çıktı.
Kısar şimdi kıstırdım.
Ha. Hadi gel hadi.
Altına gitti diyor.
Gel şunu ben de oraya bir dikelim gel.
Şimdi yine kıstırılır o.
O deponun önünden geçmiş onlar da.
İnşallah. Hiçbir yere basma.
Tamam.
Gel bir görsün arkadaşlar. Aman aman Almanya'da arkadaşlar beni. Git oğlum.
Hayır vurmuyorsun diye lan Cemal.
El alemin vurdu domuzu vuruyorum diyorlar. Ha vurmuyorsun diyorlar. Çek.
He, tamam işte.
Görsün mü dövüşle?
He.
Nasıl vuruluyormuş domuz?
Yani
Kafasının üstünü koy dipçiyi.
Ha.
Benim sabahına kaçmış baksana.
he.
Ha bunu bakmıyor.
Boyundan kafa bir öyle ucağı sönüyor.
He.
Ha.
Vurmuyorsun deyip de durmasın abi.
Vurmayın deyip durmadı.
He.
Bakmıyor. Gözünün üzerinden hem de.
He. <laughs> Anne çatının ortasından vurdum da.
Allah.
Dayı gözün yanına gitmiş herhalde değil mi?
He.
Yalnız okkalıymış domuz.
Gözünün olduğu yerden.
O gün Osman'ın vurduğu bundan büyük.
Abi bu da ufak değil.
Sen şu yukarıda Osman bir domuz vurur.
Ya bu.
Üçü buradan çıkıyor.
Osman'ın vurduğu domuz.
Bizi oradan geç iş ettin mi?
Bak Osman'ın vurduğu domuz şu kadar daha bundan kalın.
Güvenen bir kere
Abi şunu baksana şunu Allah aşkına. Süpürge olmuş aman koydum.
Vallahi bak.
<laughs> Fırça olacak abi o.
Cemal kapatırsan kapat.
Daha bu anca.
Bu.